Günaydın arkadaşlar. Şöyle bir merhaba diyeyim. Galiba çıkmadı, böyle yapalım. Bugün sizlerle bir cep telefonu testi yapacağız. Ee, L G G üç cep telefonumuz.
Bana bak Murat. Portakal var istiyorsan.
Yo yo, ben kahvaltıya gideceğim şimdi.
Portakal var ya.
Tamam. Evet, cep telefonumuz e, çalışıyor gördüğünüz gibi. Bütün fonksiyonları yerinde. Hiçbir sıkıntısı yok. Sapasağlam, canavar gibi bir G üç L G. Şimdi biz bu telefonu kıracağız. Ee, ama neyle kırsam? Ya ne kadar sağlam ona bakacağım arkadaşlar. Bu herif manyak mı demeyin. <laughs> Hafiften manyak olduğum söyleniyor halk arasında. <laughs> Ee, bununla darbe yapsam olur. Evet, güzel. Bununla kırabilirim gibi geliyor. Valla bu arada kimse cep telefonu değiştirmedi. Gördüğünüz gibi. Aynı cep telefonu. Bütün fonksiyonlar yerinde. Cihaz sapasağlam. Hatta bir müzik açalım. İnanmayanlar olursa diye. Ee, müzikler. Tüm şarkılar. Mesela ne açalım? Aa, bu şarkının eşliğinde kırılırsa çok seksi olur. <laughs> Evet. Hazır mısınız? Gördünüz mü? Yani vurdum ama darbeyi tamamen sektirdi. Tekrar. Aman Allah'ım. Bayağı sağlammış telefon ya. Yani kırmak isteseniz de kıramayacaksınız galiba. Müziği donduralım. Tekrar deneyelim. Yok abi. Ya kırmak istiyorum, kıramıyorum. Var mı böyle bir şey ya? Ya inanmıyorum ya. Hatta müzik değişti ya. Kar beyaz bölüm çıktı ya. Yok böyle bir şey ya. İnanamazsınız. Müthiş sağlam yapmışlar. Ufak bir çizilme oldu galiba.
Hasret vuruyor gecenin koynunda, anılar vuruyor gözyaşlarıma.
Ona rağmen bana mısın demedi ya.
Çılgın bulutlar başımda, uykusuz geceler kapımda.
Evet. Nihayet camını kırabildik. Evet. Cam kırıldı şu an. Bir daha vuruyoruz. Hala çalışıyor mu?
Yıkılsa dünya, kıyamet kopsa,
Abi inanamayacaksınız. Bu kırıldı ya. Ama telefon hala hala çalışmakta. Dur bakalım.
Kar beyazdı
Evet, ekran gidiyor yavaş yavaş. Cihaz ölüyor galiba. Evet.
ellerinden gülüm.
Yo.
Yine yoksun diye
Vallahi menüye girdim. Cihaz hala çalışıyor arkadaşlar. İnanılmaz bir şekilde. Oo, buradan da darbe yemiş. Ama hala çalışıyor. Ya bu kırıldı ya. İnanamıyorum ya. Ya yok böyle bir şey ya. O kadar darbe aldı. Kar beyazdı. Bakın hala çalışıyor. Tüm fonksiyonlar. Ben bu telefonu kıramadım. Ama bu kırıldı. Ama kırılmamıştır büyük ihtimalle. Contası çıkmıştır. Hey Allah'ım ya. Bakalım böyle midir? Evet, ben bunu yapayım arkadaşlar. Ee, ama gördüğünüz gibi L G Mini üç gayet sağlam. Gayet e, güzel bir telefon. Öyle kolay kolay kırılacak bir cihaz değil. Yani benim e, kırdığım telefonlar arasında en sağlamı bu çıktı diyebilirim. Bundan daha sağlam bir cihaz henüz görmedim. Bu kadar dayanıklısını görmedim. Bu kadar darbeye rağmen görmedim. Ben kendim görmedim. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.